Arkadaşlar bu videomuzda dünyanın iç yapısı, iç kuvvetlerden soru çözeceğiz arkadaşlar. Yer yuvarını oluşturan katmanlardan kalınlığı en azdan en fazla olan sırasıyla diyor. Kalınlığı en az olan ve en fazla olan soruyor arkadaşlar. Şöyle bir hatırlayalım. Yer kabuğunun birinci katmanı, yer kürenin birinci katmanı yer kabuğu arkadaşlar. Yer kabuğu. İkinci katmanımız arkadaşlarım manto. Üçüncü katmanımız arkadaşlar çekirdek. Çekirdek arkadaşlar. Evet, hangisi sırayla diyor arkadaşlarım. O zaman, o zaman doğru cevap arkadaşlarım, doğru cevap A şıkkı arkadaşlarım. Doğru cevap A şıkkı. Sırayla aşağıdakiler hangisidir diyor. Yer kabuğu en kalın olan ve kalınlığı en azdan, en azdan arkadaşlarım en fazlaya doğru gidiyoruz arkadaşlarım. Daha sonra manto ve daha sonra da çekirdek geliyor arkadaşlar. Daha sonra çekirdek geliyor. En az olan yer kabuğunu alacağız. Evet. En fazla olan ise arkadaşlarım manto katmanıdır. Arkadaşlar iç çekirdek ve dış çekirdek diye ayırdığımız için buradan dolayı da biz mantoyu aldık. Doğru cevap bir ve iki arkadaşlar. Mantonun yer kabuğuna daha yakın ve daha akışkan kısmına ne ad verilir gençler? Arkadaşlar mantonun diğer adı astenosferdir gençler. Mantonun diğer adı astenosferdir. Astenosfer ateş küre demek arkadaşlar. Ateş küre. Ateş küre arkadaşlar. Ateş küre astenosfer arkadaşlar. Evet, şöyle kısa bir bilgi verelim arkadaşlar. Sial ve sima yer kabuğunun kısmı gençler. Yer kabuğunun bulunduğu kısma diyoruz gençler. Litosfer taş küre demek gençler. Genel bir isim, unutmayın. Litosfer taş küre arkadaşlar. Çekirdeği biliyoruz arkadaşlar. Çekirdeği biliyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yer yuvarının yapısı göstermiş bakın. İşte biraz önceki sorumuzun da kalınlıkla ilgili kısımda. Hangilerine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Hangilerine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Evet.
Birinci maddemiz burada gençler, yer kürenin çekirdek kısmında yoğunluğun fazla olduğu arkadaşlar. Yer kürenin yoğunluk, evet bakalım arkadaşlar yoğunluk, unutmayın arkadaşlar, yoğunluk yerin derinliklerine doğru gittikçe artar arkadaşlar. Yoğunluk yerin derinliklerine doğru gittikçe artar. O zaman bu arkadaşımızı aldım. Evet, üst mantonun akışkan olduğu arkadaşlar, üst manto akışkan değil, alt manto akışkan arkadaşlar. O zaman bu cevabımızı bir alalım. Yer yuvarlağının sıcaklığı yoğunluğu birbirinden farklı katmanlardan oluştuğu. Evet, biraz önce arkadaşlar bakın işte birbirinden farklı katmanlardan oluşuyor. Sıcaklık ve yoğunluk farklı. Evet. Yer kabuğunun kıtasal alanlarda daha ince olduğu, tam tersine yer kabuğu kıtasal alanlarda daha kalındır arkadaşlar. O zaman bu bilgi de yanlıştır. Hangisine ulaşılamaz diyor. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlarım. Dördüncü jeolojik dönem. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ö S Y M'nin son düzeltmesine göre birinci zaman, ikinci zaman ve üçüncü zaman ayırıyoruz gençler. Birinci zaman dediğimiz, birinci zaman dediğimiz paleozoik gençler. İkinci zaman dediğimiz mezozoik arkadaşlar. İkinci zamanda mezozoik. Şunları zaman olarak yazalım arkadaşlarım. İkinci zamanda ikinci zaman ve üçüncü zaman dediğimiz arkadaşlarım. Arkadaşlar üçüncü zamanı dördüncü zamanla birleştirdik arkadaşlarım. Ve bazı kaynaklar hala dördüncü zaman olarak kalıyor. Aslında aslında dördüncü zaman dediğimiz arkadaşlarım, dördüncü zaman dediğimiz arkadaşlarım, üçüncü zamanın devamı arkadaşlarım. Üçüncü zamanın devamı olarak da düşünebiliriz arkadaşlar. Üçüncü zamanın iki evresi var arkadaşlarım. İşte birinci evresi kendi zamanı, üçüncü zaman ve dördüncü zaman. Arkadaşlarım son buzul çağı dördüncü zaman ya da üçüncü zamanın sonunda gerçekleşmiş arkadaşlar. Linyit üçüncü zamanda gerçekleşmiş arkadaşlar. Taş kömürü birinci zamanda gerçekleşmiş. İstanbul ve Çanakkale Boğazı ise üçüncü zamanın son dönemi olan dördüncü jeolojik zamanda gerçekleşmiştir. O zaman doğru cevabımız bir ve dört olan C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, bir diğer soru arkadaşlarım. Evet, bir diğer sorumuz jeolojik zamanlarla ilgili. Evet arkadaşlar, kayaçlarla ilgili birkaç tane soru çözelim. Diyor ki bu kayaçlar kayaçların hangisi örnektir? Linyit arkadaşlar, linyit organik tortul kayaçtır. Organik tortul kayaçtır. Tebeşir organik tortul kayaçtır.
Mercan organik tortul kayaç arkadaşlar. O zaman doğru cevap, doğru cevap organik tortul kayaç olan D şıkkı arkadaşlar. Evet, kayaçla ilgili birkaç tane soru çözelim arkadaşlar. Kayaçla ilgili. Evet, diyor ki yukarıdaki cümlelerdeki boşluklar hangisi yazılmalı? Suların içindeki eriyik malzemenin çözelmesiyle hemen yazalım arkadaşlarım. Kimyasal kayaçlar oluşur. Kimyasal kayaçlar oluşur. O zaman kimyasal tortul kayaçları bulalım arkadaşlar. Yer kabuğu iç kısmındaki magmanın yer kabuğunun iç kısmından soğuyarak katılaşması. Aman dikkat! Nerede? Magma yerin derinliklerinde soğuyor arkadaşlar. O zaman biz buraya ne yazalım bu kısma? İç püskürük yazalım arkadaşlar. Ya da iç katılaşım. İç püskürük ya da iç katılaşım yazalım arkadaşlarım. Evet. Buraya iç püskürük yazalım. Evet, iç püskürük. Yani iç püskürük olan ve o zaman doğru cevap arkadaşlarım, doğru cevap E şıkkı arkadaşlarım. Birinci boşluğa kimyasal tortul, ikinci boşluğa da iç püskürük kayaç yazalım. Arkadaşlar bir diğer sorumuz. Aşağıda şekilde turistik önemi olan peri bacalarından bahsedilmiş. Arkadaşlar burası biliyorsunuz benim memleketim Nevşehir. Nevşehir arkadaşlar. Evet. Bu oluşum yerinde bir numaralı kesimin açık, iki numaralı kesimin koyu renkli olduğu görülüyor gençler. Bir numara dediğimiz arkadaşlar burada direnci az olan kayaçlar mesela tüf gibi. Evet. İki numara ise direnci fazla olan andezit gibi, bazalt gibi, andezit gibi, bazalt gibi kayaçlar bulunuyor arkadaşlar. Hangisiyle ilgili bilgi verir diyor arkadaşlarım. Hangisiyle ilgili bilgi verir? Doğru cevap arkadaşlarım. Doğru cevap. Doğru cevap. C şıkkı arkadaşlar bakın. Farklı özellikteki kayaçlar. İşte bakın birinde tüf, diğerinde andezit, bazalt gibi kayaçları görebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Orojenik hareket sırasında yer kabuğunun yapısına bağlı olarak kıvrılır ya da kıvrılır. Evet. Orojen sonucunda alçalan kısımlar gençler. Orojen sonucunda alçalan iki kısım var arkadaşlar. Hemen şeklini çizelim. Birincisi kıvrılma sonucunda oluşan alçalan kısımlara senklinal denir. Birincisine senklinal denir. İkincisine de arkadaşlar hemen onu da çizelim. İkincisine de hemen onu da çizelim arkadaşlarım. Şu kısmını silelim. Evet. İkincisine de arkadaşlarım yüksekte kalan kısımlarına horst, yükselen kısımlarına horst, çöken kısımlara graben denir gençler. Bize neyi soruyor? Orojen sonunda alçalan kısımlar. O zaman doğru cevabımız senklinal ve graben olacak. Yani doğru cevap arkadaşlarım, doğru cevap bir ve üçün olduğu B şıkkını alacağız arkadaşlar. Evet. Deprem bölgeleri ve volkanik alanlarıyla sıcak su kaynakları arasında yakın ilişki vardır. Arkadaşlar genelde yakın ilişki şu kelimeyle verilir. Paraleldir. Yani birisi varsa diğeri vardır. Birbiriyle paraleldir arkadaşlar. Dünya haritasında numaralandırılmış alanların hangisinde sıcak su kaynaklarının yaygın olduğu söylenemez? Yani arkadaşlar bize deprem bölgesi ya da volkanik bölge olmayan yer soruyor. Hemen ben size arkadaşlar deprem bölgelerini ve volkanik bölgeleri şöyle bir çizeyim arkadaşlarım. Deprem bölgelerini ve volkanik bölgeleri şöyle bir çizelim. Bu noktada kalan, bu noktaya dokunmayan, tabii ki şu alanda var arkadaşlar, şurada da alan var. Şu alanı çizelim. Burada biraz hafif bir düzeltme yapalım arkadaşlar ama biraz düzeltme yapalım. İşte gençler bakın, kırmızı ile çizdiğimiz yerler, kırmızı ile çizdiğimiz yerler dünyadaki deprem alanlarıdır gençler. Peki ne diyor bize arkadaşlar? Ha, bir de gençler dünyanın en uzun fay hattı şurası arkadaşlar. Aman dikkat. Doğu Afrika grabeni. Evet. O zaman arkadaşlar doğru cevap gençler. Doğru cevap E şıkkında beş numaranın olduğu bölge deprem ve volkanik ve sıcak su kaynakları bakımından farklıdır. Yani o bölgede deprem, volkanik ve sıcak su yoktur. Doğru cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, yer çekimi oluşumunda iç ve dış kuvvetler etkili olur. Aşağıda hangisi iç kuvvetler etkisi oluşan yer şekli arasında bulunmaz? Graben iç kuvvetler, yani hemen yazalım arkadaşlar. Orojenez, yani dağ oluşumu, unutmayın. Orojenez dediğimiz dağ oluşumu. Krater, gençler krater volkanizma sonucunda dağın üst kısmında oluşan çukurluk. Volkan konisi, evet volkanizma ile oluşuyor arkadaşlar.
Kıvrım dağları arkadaşlar orojenezdi. Orojenezdi. Peki delta ne arkadaşlarım? Arkadaşlar delta dış kuvvet olan akarsu ile oluşur. O zaman doğru cevap, doğru cevap D şıkkındaki deltayı örnek olarak alabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz arkadaşlarım. Kavramına hangisi tanımı verilmemiştir? Hangisi tanımı yoktur diyor arkadaşlar. Orojenik hareketinden sonra oluşan kır, kırılmalarla alçakta kalan, aman dikkat, kırılma gördüm, alçakta kalan kısım gördüm, hemen grabeni yazdım arkadaşlar. Unutmayın graben. Volkanik faaliyet gaz basıncı ile oluşan çukurluk, aman dikkat, gaz basıncı ile oluşan çukurluğa, gaz basıncı ile oluşan çukurluğa maar denir gençler. Aman dikkat, maar. Kıta tabanının hafifleyip yükselmesi deniz suyunun gerilemesi olayı. Arkadaşlar burada deniz suyunun gerilemesi olayı diyor. Deniz suyunun gerilemesi. Yani arkadaşlar burada epirojenez oluşumundan bahsediyor. Gerileme neydi hatırlayalım? Rekrasyondan bahsediyor gençler. Evet. Rekres, rekreasyondan bahsediyor arkadaşlar. Rekreasyondan bahsediyor. Deprem esnasında yeryüzüne ilk ulaşan deprem dalgaları arkadaşlar. Arkadaşlar deprem dalgalarına genelde hiposantrdan geldiği için P dalgaları diyoruz arkadaşlar. Zaten dalga kelimesi var. Burada da P dalgalarından bahsedilmiş gençler. O zaman doğru cevap arkadaşlar. O zaman doğru cevap gençler. Evet, A şıkkındaki grabenimiz var. Bakın graben var. Silelim. Maar var. Evet. Devam edelim. Rekrasyon var ve P dalgaları var. O zaman doğru cevap A şıkkındaki seknalden herhangi bir bilgi elde edemiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortak özelliğin biri değildir diyor. Bakalım. Güney Asya, Japonya'nın arkadaşlar dünyanın en aktif bölgesi. Neresi burası? Bu bölge Pasifik Ateş Çemberi arkadaşlar. Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz alan. Dünyanın en aktif alanı gençler. Evet. Levha sınırlarının bulunmaları, levha, iki levhanın karşılaşması Asya ve Afrika levhaları unutma. Volkanik adalar, birinci derecede deprem bölgesi, sıcak su kaynağı. Arkadaşlar masif yaşlı arazi demek. Peki buraların ortak özelliği ne? Bu bölgelerin ortak özelliği gençler genç olmaları. Bu bölgeler gençtir arkadaşlar. Genç arazidir. O zaman doğru cevap, o zaman doğru cevap E şıkkı arkadaşlar, masif yaşlı arazi demek. Yani daha doğrusunu söyleyelim gençler, birinci zamanda oluşan demek. Ama buna da dikkat edelim. Yine bu tür soruları da zaman zaman çözüyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz, bir diğer sorumuz. Evet, magmanın yer kabuğunun derinliği.